Bugün ne pişirsem diyenler için nefis bir sebzeli pilav yapıyoruz. Benim en sevdiğim pilav bu diyebilirim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bir dal pırasa ve bir havuca ihtiyacımız var. Pırasaları önce ortadan uzunlamasına kesip sonra küçük küçük doğrayıp yıkıyoruz. Havuçları da küp küp doğruyoruz. Sıvı yağ eklediğimiz tencereye önce pırasaları sonra havuçları ekleyip kavuruyoruz. Bir bardak basmati pirinci yıkayıp sebzelerin üzerine ekliyoruz. Ben bu aşamada bu şekilde karışık sebze kurusundan da iki kaşık ekliyorum. Harika bir aroma veriyor ama kullanmak zorunda değilsiniz. Onsuz haliyle de çok güzel oluyor. Hepsini kavurup iki bardak sıcak su ekliyoruz. Tuzunu ve en önemli detaylardan olan yarım limonun suyunu da ekleyip pişmeye bırakıyoruz. Suyunu çekip piştikten sonra dereotu ekleyip karıştırıyoruz. Birkaç dakika dinlendirdikten sonra nefis sebzeli pilavımız hazır. Servis ederken yine üzerine dereotu ekleyebilirsiniz. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle deneyen herkesin bayılacağı bir tarif, mutlaka denemelisiniz. Tariflerin devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.